Değerli halkımız, değerli yoldaşlar, dün itibariyle dokuz Ekim komplosunun yirmi ikinci yılını geride bıraktık. Bugün on Ekim. Bizim açımızdan iki noktada çok önemli on Ekim. Biri Türk Devleti'nin DAEŞ'e yaptırdığı Ankara Gar katliamının beşinci yılı. Bu vesileyle bu vahşeti, bu katliamı planlayanları, tetikçilerini naletle anıyoruz. Ama öte yandan on Ekim şehitlerini saygıyla, minnetle anıyoruz. Değerli yoldaşlar, bir diğer önemli on Ekim'in diğer önemli kılan yanı bugün dünya Öcalan'a özgürlük günü olmasıdır. Bu anlamlı günde İmralı'daki Önder Öcalan'a ve onun direnen tüm yoldaşlarına bin selam gönderiyoruz. Önder Öcalan'ın tarih sahnesine çıktığı yıllar Kürtlerin ölüm döşeğinde olduğu yıllardı. Onun Kürtlerin ve Kürdistan'ın sömürgeci zincirlerinden kurtarılıp özgürleştirilmesi gerektiği bilincine vardıktan sonra tüm yaşamı, her saniyesi, her nefesi Kürt halkının, Türkiye ve Orta Doğu halklarının özgürlüğü için mücadele etmek olmuştur. Eğer günümüzde Kürt halkı Orta Doğu'nun en devrimci demokratik halkı haline gelmişse bunda Önder Öcalan'ın büyük bir emeğinin olduğu tartışmasızdır. Benzer şekilde kadın özgürlük çizgisinde gelişen Kürdistan devrimi bugün Kürtleri dünyada itibarlı ve saygın bir halk konumuna getirmiştir. Belirleyici olarak Önder Öcalan'ın yarattığı bu Kürt gerçekliği günümüzde Kürt'ün en büyük ve yenilmez gücüdür. İşte tam da bu nedenlerle Türk devletinin Başkan Öcalan'a olan düşmanlığı çok köklü ve derindir. Çünkü o Türk devletinin stratejik amacı olan Kürt soykırımını gerçekleştirme hedefini boşa çıkarmıştır. İradesi kırılan Kürt halkını ayağa kaldırmış, onuru ve özgürlüğü için mücadeleye seferber etmiştir. Nitekim Sayın Öcalan da İmralı'daki ağır baskı, mutlak tecrit ve işkence sisteminin nedenini açıklarken şöyle der: Kürt halkını talepli kıldığım, yani haklarına sahip çıkar hale getirdiğim için bana büyük düşmanlık yapılmaktadır.
Evet, bizler çok iyi biliyoruz ki bu gerçeklik karşısında Sayın Öcalan'ın özgürlüğü ancak devlet zihniyetinde Kürt sorununun demokratik çözümüne yönelik köklü bir değişimle mümkündür. Bu amaca varmak ise faşizmi çökertilmesini hedefleyen ve her türlü meşru mücadele biçimini pratikte sürdüren güçlü, kararlı ve keskin hamlelerle sağlanabilir. Başkan Öcalan'ı tam özgürlüğüne kavuşturmak için Kürt halkı, örgütlü güçleri ve dostları olarak çok kararlı ve keskin bir iradeye sahibiz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki tüm ömrünü halkının özgürlük mücadelesine adamış önderlerine sahiplenmeyen bir hareket, bir halk güçlü bir özgürlük mücadelesi veremez. Her halk ve her toplum gibi bizim için de başarının en temel kanunu budur. Bu nedenle Önder Öcalan'ı sahiplenmek hem toplumsal ve siyasal bir zorunluluk hem de ahlaki ve vicdani bir zorunluluktur. Dost düşman artık herkes şunu bilmelidir. Başkan Öcalan'ın İmralı Adası'ndaki yirmi iki yıllık esareti yüreğimizde her zaman kanayan bir yaradır. Tam da bu nedenle onun özgürlüğü Kürt halkının özgürlüğüyle iç içe geçmiştir. Onun tam özgürlüğü aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesinin de anahtarı olmuştur. Bu hamlenin başarısının ise tüm Orta Doğu'da demokratik devrimin yollarını döşeyeceği şüphesizdir. Aslında Başkan Öcalan benim için değil, kendi özgürlüğünüz için mücadele edin derken Kürt halkının özgürlüğüyle kendi özgürlüğünün nasıl iç içe geçtiğini açıklamak istemiştir. Ulaştığımız noktada artık Önder Öcalan'ın özgürlüğü sorunu sadece Kürtlerin, Türkiye ve Orta Doğu haklarının değil, tüm insanlığın sorunu ve amacı haline gelme yolundadır.
Hiç şüphesiz ki Kürt halkı ve dostlarının bu özgürlük kampanyasını kuvvetli sahiplenişi bu eğilimi daha da güçlendirilecektir. Unutmayalım, bu güç karşısında hiçbir zindan ve duvar dayanamaz. İmralı zindanı da er geç bu güçlü özgürlük hamlelerinin bitmeyen dalgaları altında yıkılıp gidecektir. Çöken İmralı sistemi çöken faşizm olacaktır. Kürt halkı, Türkiye halkları ve demokrasi güçleri bunu mutlaka başaracaktır. on Ekim Dünya Öcalan'a Özgürlük Günü'nde tüm gücümüzle haykırıyoruz. Şimdi artık Önder Öcalan'ın özgürlüğünü sağlama zamanı. Bu amaçla direneceğiz, başaracağız ve mutlaka kazanacağız. Yolumuz açık, mücadelemiz yenilmez olsun.